Gelen mailin başlığı Midea Klima Montaj Memnuniyet. Zaten ekran alıntılarını hep paylaşıyorum size, biliyorsunuz. Kim yollamış? Not almıştım buraya. Sevgili Gürbüz Yağız kardeşimiz yollamış. Adem abi merhabalar. Antalya ÖZDALLAR Klima'dan 26.07.2021 tarihinde 18.000 BTU Wi-Fi ile olan inverter klimadan satın aldım. Ali Bey'i göremedim ancak Sultan Hanım'a selamlarınızı ilettim. 27.07.2021 tarihinde de servis gelerek montajı gerçekleştirdi. Taleplerimizi karşılıklı değerlendirdik ve yapılabilirliklerini konuşarak en iyi şekilde nasıl konumlanacağını belirleyerek kuruluma başlandı. Servis elemanları temiz ve düzenli çalıştılar. Dikkatimi çeken bir özellikleri, bir malzeme ile işleri bitince hemen onu toparlamaları oldu. Ev savaş alanına dönmedi yani. Boru geçişlerinde duvarımı patlatmadılar. Gerektiği kadar kanal açıldı ve kalan ufak boşluklar da iş bitiminde güzelce alçıyla kapatıldı. Hatta bir önceki evde oturan kişinin açtırdığı ve bu montajda kullanamadığımız deliği bile kendi işleri olmamasına rağmen kapattılar. Çocuklar gönlünüze sağlık. İç ünite boru bağlantıları yapıldıktan sonra diğer işler yapılırken takribi 30 dakika, tam hatırlamıyorum yazmış, vakum yapıldı. Bakın dostlar, normalde ben bunları okuduktan sonra üstüne yorum yaparım ama şu vakum konusunda burada araya girmek istiyorum. Neden? Sürekli olarak ama sürekli olarak bu vakum konusunda diyorum ki iyi bir ekip lideri, işini bilen bir ekip lideri iyi bir iş planlaması yaparsa vatandaşın evinde vakum yapmak da alçı yapmak da hiçbir zaman ama hiçbir zaman ekstradan zaman harcanmasına gerek bırakmayacaktır. İyi bir planlama. Bu kadar. İşi bilen adamlar bak bunu nasıl yapmışlar. Ne diyor? İç ünite boru bağlantıları yapıldıktan sonra diğer işler yapılırken takribi 30 dakika. Ben de genelde ne diyorum? Genel bütün işler bittikten sonra kalan elektrik bağlantıları, alçıydı bilmem neydi işte drenaj çekilişleri bunlar yapılırken sen zaten bağla vakum motoru orada çalışsın kardeşim. O senin elini ayağına dolanmaz, o seni engellemez, hiçbir şey yapmaz. Ekstradan zaman harcanmasına da sebep olmaz. Neticede 30 dakikalık vakum yapılmış. Tüm vidalar, contalar vesaire yerlerine takıldı. Muhtemelen şeyden bahsediyor olabilir. Klima takozlarından bahsediyor olabilir. Kısacası güzel bir işçilik ile montaj tamamlandı. Montaj için gelen ustasından çırağına, artık ne deniyorsa isimlerini, 3 arkadaş da konunun yabancısı değillerdi. Tahmin ediyorum ki dostumuz usta, çırak, kalfa, stajyer, hani o anlamda yorumlamak istemiş.
3 arkadaş da konunun yabancısı değillerdi. Her biri de işinin ehli, her şeyden önemlisi de özgüveni yerinde kişilerdi. En çömezleri olduğunu düşündüğüm arkadaş bile ne yaptığını bilir bir olgunlukta işlerini tamamladılar. Video çekeceğim demiştim ancak telefonumun şarjı azalmıştı. Bunlarla canınızı sıkmayayım sizin. Neden video çekemediğini açıklamış. Bu yazdıklarımı yayınlayıp yayınlamamak tamamen size bırakıyorum. Ben ÖZDALLAR Klima'nın sitelerine memnuniyet yazısını yazacağım. Bu klimayı almamda sizin araştırmalarınızın da çok fazla etkisi var. Da'yı neden vurguladım biliyor musunuz? Benim için çok önemli bu. Adem Helvacı söyledi diye gidip mal almayın. Bu Midea klima için de geçerli, Onvo televizyon için de geçerli, Sony, LG, Samsung, adını anmadığımız o marka her neyse. Adem Helvacı söyledi diye gidip almayın bunları. Bakın sizin araştırmalarınızın da çok fazla etkisi var. Demek ki dostumuz kendisi de gerekli açıklamaları yapmış. Olması gereken bu zaten. Tebrik ediyorum. Bütün bilgilendirme, ölçüm ve deneyim paylaşımlarınız için de ayrıca teşekkür ederim. Hayırlı günler diliyorum Gürbüz Yağız demiş. Sonra bir ilave yapmış. Onu da açıklayacağım fotoğraflardan sonra. Bunların hepsini paylaşacağım size. Abi bu arada ÖZDALLAR Klima'dan aldığım bilgiye göre de cihazın yanında artık Wi-Fi bağlantı aparatının ücretsiz olarak verilemeyeceğini öğrendim. Daha önceden toplu halde gelmiş ve artık ellerinde hediye olandan kalmamış anladığım kadarıyla. Siz gerekli kişilerle görüşerek bu durumu çözebilirsiniz diye umuyorum. Evet, sponsorluk almıyorsunuz, reklam yapmıyorsunuz ama en azından sizin takipçileriniz için böyle bir kampanya yapılabilir. Hep birlikte kazanmış oluruz. Bu tatlı bir dille nasıl anlatılır bilmiyorum. O cümleyi de size bırakıyorum. Selamlar, saygılar demiş sevgili Gürbüz Yağız. Saygı bizden diyorum sevgili Gürbüz Yağız kardeşimize ve bir ufak özür aslında benim burada sizlere dilemem gerekiyor. Neden? Benim bir ihmalim söz konusu olduğunu anladım burada. Çünkü Midea firmasının yetkilileri beni kaç kere aradılar bu konuyla ilgili. Özellikle servis müdürü sağ olsun defalarca aradı. Ben özellikle son dönemlerde görüşme sağladığım çok değerli arkadaşlarım var. Sevgili Orkun Bey'le, Turgut Bey'le, İlhan Bey'le, Yunus Bey'le ya o kadar çok görüşmeler yaptık ki sağ olsunlar. Daha önce söyledim, bir kere daha söylüyorum. Hatta bugün en son Orkun, sevgili Orkun'la bir görüşme yaptık. Bu arada çok araya böyle bodozlama girmiş olacağım ama ya şu yangın konusuyla ilgili ben hakikaten milletimize çok ciddi geçmiş olsun diliyorum. Neden? Çünkü sevgili Orkun Marmaris'te ikamet ediyor. Yani onun bugün bir cümlesi çok yaraladı beni. Dedi ki ya, Adem abi dedi, yani biz dedi oturduğumuz yerden çocukluğumuzun geçtiği ormanların nasıl yandığını izledik. İnanılmaz moralim bozuk dedi. Bu çok farklı kulvarda değerlendirilecek bir konu. Girmiyorum, aşırı duygusallaşıyorum ben çünkü o tarz durumlarda. Ama ben tekrar bütün milletimize geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum.
Sonuç itibariyle firma yetkilileri çok ciddi anlamda bu konuyla ilgili benimle sürekli istişare halindeler. Ve en son servis müdürü dedi ki Adem Bey dedi, yani böyle bir durum olduğunda yani biz firma olarak elimizi taşın altına koyabilmek istiyoruz. İmkanlarımızın el verdiği ölçüde. Siz lütfen bir çalışma yapın. Neler olabilir? Aklınızda neler var? Lütfen bunları bize sunun. Sizin takipçilerinize, sizin kanalınıza gelen insanlara veya ne bileyim şöyle bir şey olabilir. Aynen sevgili Gürbüz Yağız'ın dediği gibi artık Wi-Fi'li gelmiyor gibi bir durum olabilir. Neticede yurt dışından gelen ürünler bunlar. Bu durumda ne olabilir? Adem Helvacı'nın aracılığıyla firmaya ulaşmış olan dostlarımıza Wi-Fi kiti ne bileyim çok etkili bir indirimle verilebilir mesela. Yani bu tarz durumlarla ilgili bir çalışma yapmamı rica ettiler. Ben hala bu konuyla ilgilenemedim. Biliyorsunuz bir video yaptım. Sizlerden de görüş istedim bunlarla ilgili. Sizlerin görüşleri ve benim aklımdakiler, bunları derleyip firmaya sunacağım. Ben şöyle bir cümle kurdum geçen gün sevgili Erinç kardeşimle görüşürken. Erinç Aşıcıoğlu'na da buradan tekrar bir selam ediyorum. Çünkü bu projenin en önemli mimarıdır kendisi. Ya FC Europe ile Adem Helvacı'yı bir araya getiren bir defa Erinç Aşıcıoğlu'dur zaten. Şimdi şöyle bir durum oldu. Ben dedim ki bakın bu işin daha kış modu var. Yani insanlar size bir ilgi gösterdi ama ürününüz de sizin hizmet kaliteniz de gerçekten bu ilgiyi hak ediyor. Ben vatandaşın da sizin de daha iyisini hak ettiğinize inanıyorum. Fakat daha iyisi için ne yapılabilir? Bununla ilgili gerekirse sezon bittiğinde oturun bir toplantı organize edin. Ve evet 2021 yaz sezonu bize ne verdi? Ne bekliyorduk? Ne gördük? Biz insanlara neler verebildik? Nerelerde eksik kaldık? Nerelerde ne geliştirmeler yapabiliriz şeklinde. Dolayısıyla da daha bu işin kış sezonu var ve en önemlisi benim için 2022 yaz sezonu var. Benim en büyük korkumu söyleyeyim size dostlar. Ben açık gönüllü adamım biliyorsunuz. Kimseden öyle çekincem de yoktur bir cümle kurarken. Benim en büyük korkum ya arkadaş inşallah bu kalitede mal tek parti mal değildir yani. Yani umuyorum ve bunun size sözünü veriyorum. Bakın Adem Helvacı delikanlı sözü veriyor size. 2022 sezonunda bu ülkede satılmaya başlanan klimayı mutlaka ama mutlaka yaz sezonuna girmeden önce söz veriyorum size tekrar söktüreceğim. Tekrar söktüreceğim, gözümle kontrol edeceğim. Size de bunu paylaşacağım mutlaka. Yani bu kalitedeki malın Devamının takibini yapmış olacağız sizlerle birlikte. Vatandaş olarak siz de bu işin üstüne düşün. Çökün bence Midea yetkililerinin tepesine. Sitelerini kitleyin bu adamların. Deyin ki kardeşim bu kalitede malın devamı gelecek. Gelmezse çok pis taşlarız. Çok da pis taşlarız yani, söylüyorum açık açık. Dolayısıyla hani bunun bir 2022'si var. Yani bugüne kadar kullandığımız ya birçoğumuzun, bakın tekrar söylüyorum, birçoğumuzun bugüne kadar kullandığı klima ile kıyaslayacak olursak bu fiyat skalasında alabileceğimiz gerçekten çok etkili klimalardan bir tanesi diye düşünüyorum ben Midea ürünü için. Tabii firma yetkililerine baksanız bana diyorlar ki o Adem Helvacı daha Midea ne ki neler var bizde diyorlar. Yani onlar ama muhtemelen bu fiyat skalasında olmadığı için şimdilik bizim ilgi alanımıza girmiyor. Biz gariban tayfasıyız abi. Biz evimize şöyle ekonomik, mümkün olduğunca hani paramızı çöpe atmayacak derecede ekonomik. Mesela bir adını anmayacağımız markanın klimasına 7000 vereceğimize buna 9000 verelim yani. Neden? Aradaki o 2000 lirayı zaten bu cihaz enerji verimliliğiyle kullanım sıklığınıza göre değişmekle birlikte hani sadece yaz kullanan olur, yaz kış kullanan olur şeklinde bir senede değilse 2 senede tolere edebilecek kapasiteye sahip bir cihazdan bahsediyoruz. Dolayısıyla sizlerle birlikte daha bu işin çok sıkı bir şekilde takibini yapacağız. Gürbüz Yağız'a da ben bu konudaki hatırlatmasından dolayı teşekkür ediyorum. Mümkün olan ilk fırsatta mutlaka bu konuyla ilgili bir çalışma yapacağım. Ve bu çalışmayı da yaz sezonuna yetiştiremeyebiliriz dostlar. Çok sıra dışı durumlarda rica ediyorum benimle direkt irtibat kurun. Ben de firmayla sizin adınıza görüşeyim, diyeyim ki bakın şu benden kaynaklanan bir türlü çalışmasını yapmadığımız konu yüzünden bu kardeşimiz mağdur olmasın. Lütfen ne yapabiliyorsak yapalım diyelim. Bakın açık ve net söylüyorum size. Bu konuşmayı istiyorsanız firma yetkililerinden teyit edebilirsiniz. Benim bacanağıma bir klima lazım oldu. Hatta tavsiye forumunda yazdım ben bu konuyu. Ve şöyle bir durum oldu. Ben hiçbir müdür dostumu aramadım. Çok nefret ediyorum böyle şeylerden. Samimiyetle söylüyorum. Benimle ilgiliyse, benim aile efradımla ilgiliyse ben birisinden bir şey istemem. Yani bu hakikaten benim karakterime çok ters bir durum. Ama sizin için isterim. İstiyorum da zaten. Hatta böyle masaya lan diye yumruğumu vuruyorum. Ama kendimle ilgili olunca veya aile efradından olunca o bana şey gibi geliyor. İltimas sağlıyorum kendimi gibi geliyor. Çok rahatsız ediyor beni. Dolayısıyla bacanağa bir klima lazım oldu. Ben hiçbir müdür dostumuzu aramadım. Erinç'i aradım. Dedim ki Erinç kardeş vaziyet böyle böyle, benim bacanağa lazım. Sen dedim bir görüş. Ama dedim asla dedim hiçbir şekilde iltimas istemiyorum.
Normalde bir vatandaş için talepte bulunduğumda ne yapılabiliyorsa bacanağıma da en azından o yapılabilsin. Çünkü bir kafeterya açmak istiyor. Oraya tahmin ediyorum ki 24'lük olacak ama yeri daha görmedim. 18 ya da 24'lük bir klima lazım olacak. Ona dahi dostlar normal bir vatandaş, hiç tanımadığım Gürbüz Yağız sevgili dostumuz. Ben hayatım boyunca o beni görmemiştir. Ben de onu görmedim. Tanımam etmem. Ama ben bu Gürbüz Yağız için mücadele ederim. Çünkü o Türkiye Cumhuriyeti topraklarında yaşayan bir vatandaşımız. O bir tüketici. Yani George da gelse, ne bileyim yani Elizabeth de gelse fark etmez. Neticede bir tüketicidir. Biz de o tüketici adına bir mücadele içerisine girer, firmadan ricada bulunuruz. O ayrı konu. Dolayısıyla dostlar hani fazla bir yoğunluk olduğundan dolayı bu yaz sezonuna artık yetiştiremeyiz bu çalışmayı diye düşünüyorum. Ancak kış sezonuna ve 2022 yaz sezonuna en azından bir Adem Helvacı'yı takip edenlere Midea jest yapmak istiyorsa teşekkür ediyorum kendilerine ayrıca. Hani ne yapılabilir? Bunun üzerinde biraz çalışılabilir. Yani kalkıp da hiç kimseye BMW araba verebilecek durumları yoktur. Zaten bu adamların çok enteresan bir mantığı var. Kardeşim biz reklam bile yapmıyoruz. Reklam bütçesi bile ayırmıyoruz. Reklama ayıracağımız bütçeyi en azından tüketiciye ürünler üzerinde indirim yaparak dağıtmaya çalışıyoruz şeklinde enteresan bir mantıkları var. Dolayısıyla ben de burada gönüllü olarak bu adamların reklamını yapmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Ben size bir söz verdim biliyorsunuz. Bir gün ticari bir anlaşma yapacak olursam sözüm söz dedim. Yani bundan mutlaka ilk sizin haberiniz olur. Ancak biliyorsunuz yani bu konuyla ilgili hiçbir şekilde ne firma tarafından ne benim tarafımda ne onlardan bir talep var ne benden bir talep var. Hani şöyle yani ben istemiyorum ama gibi bir durum da yok. İçiniz rahat olsun. Tüketiciye onlar da yardımcı olmak istemişlerse ne mutlu bize diyorum. Dolayısıyla hani önümüzdeki zaman dilimi Midea tüketicileri için çok daha güzel şeyler getirecek diye düşünüyorum dostlar. Adem Helvacı açtı gene çeneyi. O maşallah Adem Helvacı'ya kamera olsun yeter ki o sabaha kadar konuşur da sizin o kadar vaktiniz yok biliyorum. Sevgili Gürbüz Yağız'a bilgi verdiği için teşekkür ediyorum. Bu müşteriyi bu şekilde mutlu eden, memnun eden ben ÖZDALLAR Klima'ya, Ali Bey'e, Ali Bey yani olmuyor ama yani şimdi tamam bir yere kadar yani şimdi biz ne kaç böyle daha ne kadar video çekeceğiz biz size? Her memnun olan müşterinize bir video çekecek olursak biz o diyelim. Sonra da işi şöyle şakaya bağlayalım. Dostlar tüketiciler olarak bizim en büyük derdimiz bu olsun. Bizim en büyük derdimiz bu ne abi ya sürekli memnuniyet geliyor olsun inşallah. ÖZDALLAR Klima'ya çok teşekkür ediyorum. O emekçi kardeşime, o sırtından ter akan kardeşime, bu tüketiciye bu cümleleri yazdıran en kıdemsizinden en kıdemlisine kadar bütün emekçi dostlarıma saygılarımı sunuyorum. Bakın sevgiyi de geçiyorum. O zaten baki de saygılarımı sunuyorum. Önlerinde saygıyla eğiliyorum bu emekçi kardeşlerimizin.
Allah işlerinize başarılar versin. Bu sıcaklarda hepinize kolaylıklar diliyorum. Dostlar, yorumlarda görüşürüz. Bu arada ofis personelimizi de unutmayalım lütfen. Hanımefendi darılmasın sonra bize. ÖZDALLAR Klima'da. Kendisinin de emeği çok bu tarz yerlerde biliyorum. Bu tarz konularda biliyorum. Yorumlarda görüşürüz dostlar. Hoşçakalın.